Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Siz sevgili Koç burçları için kahve falımı kapattım. Hemen hızlıca açıyorum. Koç burçları da hızlıdır, hızlı olmayı sever. Hemen hiç bekletmeden sizi kahve falımı açıyorum. Bakalım bu haftalık kahve falımızda neler çıkacak.
Şimdi bu falı açınca ilk başta böyle bir e, uzun bir yolculuk çıktı. Bu falda böyle e, uzun bir yolculuk ya da uzun bir e, plan yapılan, e, yani uzun bir yol, yani uzun bir zamanın planı yapılıyor da diyebiliriz buna. Hani böyle uzun vadeli diyelim tam anlamıyla. E, bir plan yapıyor olacaksınız bence. Yok, bir şey için oturup çok fazla düşünmüşsünüz. Çok fazla böyle e, şey e, oturup kafanızı eğip ne yapacağınızla ilgili e, karar veremeyip böyle düşündüğünüz bir dönem olmuş. E, etrafınızda eğer ki iyi gibi gözüken bir insan varsa ama hani kuyruğuna basarsanız hemen bazıları değişir ya kaba tabirle. Böyle bir insan var etrafınızda. Hani dikkat etmeniz gerekiyor bence. E, siz o kişiyle ilgili ne yapacağınıza da karar veremiyor olabilirsiniz. Belki de siz bu insanın farkındasınız artık. Hani ben iyi olduğum için ya da ben çok özveride bulunduğum için, ben bu ilişkide çok veren kişi olduğum için bu şekilde. Ama yoksa aslında hani bana iyi gelen kişi değil, zarar veriyor ya da zarar verebilir her an diye düşündüğünüz biri var. Ve o yüzden belki de karar veremiyorsunuz. Bu arkadaşlık olabilir, kardeşlik de bazen olabilir, bazen hani bir, bir taraf çıkarcı olabilir. Partneriniz, eşiniz de olabilir ama o kişiyle ilgili bir konuda karar vermeniz gerekebilir. Hani hayatınızdan belki de uzaklaştırmak isteyebilirsiniz. Ee, burada büyük bir kaplumbağa çıkmış. Kaplumbağa e, şeydir, ev değişikliği, mekan değişikliği, bulunduğunuz ortamdan uzaklaşmak, değişmek gibi. Hani böyle e, bir değişiklik yapacaksınız. Yani böyle bir mekan değişikliğine gideceksiniz. E, bu sanki biraz da istediğiniz e, bir şey. Size iyi gelecek. Belki bulunduğunuz ortamı, bulunduğunuz arkadaş grubunu, işte akrabalarınızla ya da bir, bir çok sık görüştüğünüz insanlarla bu sıra görüşmeyip farklı ortamlara girmek, tercihlerinizi değiştirmek isteyebilirsiniz ama sanki bu size iyi gelecek ortam değişikliği. Ee, şurada bir insan var. Şurada da bir tepe, tepeden de düşen başka bir insan var sanki. Ee, sanki böyle hayatınızda sizi birisi arkanızdan iktirmiş ve böyle düşmüş, tepe taklak gelmişsiniz. Yani bu kişinin yüzünden. Hani e, bu kişi sizi maddi olarak zarara uğratmış olabilir. Maddi olarak böyle çok büyük sorun yaşamış olabilirsiniz. Psikolojik olarak, duygusal olarak hani e, çok sevdiğiniz biridir. Size hani böyle e, hiç olmayacak bir yanlış yapmıştır. Siz böyle tepe taklak, hani böyle alt üst olmuş olabilirsiniz. E, size birisi bu yakınlarda bence hani böyle sizi düşürmüş, yani itmiş, o bile bile yapmış sanki. Hani böyle çok da e, istese belki de iktirmeyebilir, istese tutabilir belki. Şurada duruyor ama sizi iktirmiş ve siz böyle düşmüşsünüz. Psikolojik olarak kendinizi biraz böyle e, şey olabilir, hissedebilirsiniz ya da maddi olarak da olabilir ama e, Belki de işte bu, bu şey, bu kişiyle ilgili sonra oturup düşünüyorsunuz. Bu kişinin size zarar vereceğini, belki de artık hani, e, onunla ilgili nasıl karar vermeliyim, ne yapmalıyımı düşünüyor olabilirsiniz hayatınızda. E, hayatınızdaki bir konuya karar vereceksiniz. Burada bir ayak çıkmış. Bir konuya karar vereceksiniz ve o konuya eğileceksiniz. Yani şöyle, e, hayatınızda bir karar vereceksiniz. İşte bir eğitime başlayabilirsiniz, diyete başlayabilirsiniz, yeni bir hayata başlayabilirsiniz, yeni bir işe başlayabilirsiniz. Bir şekilde hayatınızda kendinize yeni bir yön vereceksiniz ve sonra o, onun için çabalayacaksınız. Hani böyle eğilip o yöne doğru yapılması gereken ne varsa onları yapacaksınız. Artık böyle hayatınızın yönünü biraz değiştirme ama istediğiniz şekilde artık hani bugüne kadar olanlar oldu. Bundan sonra benim istediğim gibi olacak. Hani ben nasıl istiyorsam öyle olacak dediğiniz bir dönem olacak. Bu da çok hani şeydir, doğru ve güzel olan odur. Hani bir yere karar vermek yapacaklarımıza. Ben o yüzden şey derim hep, bir, bir yön karar vermek, bir, bir şeyi yapmaya karar vermek gerçekten hani onun işin yarısıdır olması. Hani herkesin dediği aslında bu. Bu gerçekten böyle. Siz de sanki hayatınızda bir şey için artık bir karar vereceksiniz ve ona doğru yöneleceksiniz. Bu bir ilişki olabilir, bir, bir, bir bitiş olabilir bazen ama o yönde artık ilerlemeye başlayacaksınız. Bir, bir E harfi çıkmış. Bu sizinle ya da yapacağınız herhangi bir işle ilgili E harfi çıkmış. Ee, onun haricinde e, bir konuda böyle bir tırmanışa geçeceksiniz. Hani e, belki de bir düşüş yaşadığınız bir şey ama artık belki de vereceğiniz kararlarla birlikte tekrardan böyle bir yükseliş dönemi olacak sizin için. Yükseleceksiniz ve daha emin adımlarla ilerleyeceksiniz. Artık böyle hata yapmam diyecek güçte hissedeceksiniz kendinizi. Böyle ilerleme ve tırmanma çıkmış. Bence güzel yaşanan her ne olursa olsun sonuç olarak güzel kararların alındığı ve böyle ilerlemeye geçildiği bir dönem sanki sizin için. Hani bu zaten çok önemlidir. Dediğim gibi bir karar vermek ve o yönde ilerlemek en doğrusudur. Şimdi ben bir de tabağımıza bakacağım. Fincanımız bence güzel çıktı. Şöyle bir aktıkça akıyor. Bırakamıyorum. Çünkü daha da akıyor. Yani bence bir sıkıntı falan varsa hepsi dağılmaya başlayacak bundan sonrası. Çünkü böyle salladıkça geldi. Hepsi neredeyse dökülüyor. Bırakamadım. Böyle içinizde parça parça böyle sıkıntı haline getirdiğiniz, yaşadığınız olaylardan kaynaklanan şeyler var belki ama bir rahatlama dönemi. Sanki bir dönem böyle bir yatak çıkmış ama yatak şu an boş. Yani bir hastalık, bir rahatsızlık geçirmiş olabilirsiniz. Ee, Sanki böyle psikolojik de olabilir ama bedenen de olabilir. Bir rahatsızlık durumu geçirilmiş ya da ailede birisi rahatsızlanmış. Ama şu an yatak boş, düzelmiş, iyileşme dönemi bence. Hani artık e, o kişinin hasta varsa bir e, ailede ya da sizinle ilgili bir durum, artık düzelme durumu. E, bir konuda bakın kitap okuyan bir insan var. E, kitap okumak, geliştirmek hani kendine insanın iyidir. Bir konuda kendinizi çok geliştireceksiniz. Bir şeye yöneleceksiniz ama bu size çok iyi gelecek. E, kendinizi o konuda çok çok fazlasıyla güçlendireceksiniz ve arkasında böyle bir aslan figürü gibi çıkmış.
Kendinizi aslan gibi güçlü hissedeceksiniz. Bence genel anlamıyla e, güzel çıkmış bu fal. Umarım da hani her ne istiyorsanız ona yönelin ve onunla ilgili de hani gerçekten yapabileceklerinizi yapın ve çok güçlenin.
Yani aslında bu haftaya şey diyebiliriz, e, sizin artık böyle istediğiniz hayatla ilgili yapmak istediğiniz, özellikle iki bin yirmi bir yılı ile ilgili yapmak istediğiniz şeylere yönelmeye başladığınız, artık, e, bir adım attığınız bir hafta olacak gibi düşündüm ben. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.